Sayın seyirciler, temel gıda ürünü olan yumurtanın fiyatı değişkenlik gösteriyor. Yaz aylarının gelmesiyle birlikte düşüşe geçen yumurta fiyatları şimdilerde yüz otuz ila yüz altmış lira bandına kadar geriledi.
Yumurta fiyatlarında dikkat çeken bir düşüş var. Yaz aylarının etkisiyle tüketim azaldı, üretimse aynı hızla devam ediyor.
Arz talep meselesi, tüketim diyelim ki yazın iki günde bir yumurta ya da üç günde bir yumurta yiyorsanız kışın belki günde iki tane üç tane yumurta yediğimiz oluyor. Tamamen arz talep.
Arz talep dengesi değişti, fiyatlar geriledi. Sektör temsilcileri durumu mevsimsel olarak tanımlıyor.
Ramazan ayında rekor seviyelere ulaştı otuzlu yumurta. otuzlu viyollerde satılan yumurtayı iki yüz yetmiş iki yüz doksan liraya kadar gördük. Ramazan bittikten sonra bu fiyatta sert bir düşüş de oldu. yüzde elliye varan bir fiyat düşüşü oldu. Bunun ana nedenlerinden biri mevsimsel etkidir. Yumurta mevsimlerden çok etkilenir.
Mayıs ayı fiyatların doğal olarak düştüğü bir dönem.
Sezonluk ürün gibi düşünün. Yani kışın diyelim ki yumurta sayısı azalıyor ya da diyelim ki yumurta verimi azalıyor. Yazın tam tersi çoğalıyor üretim.
Bir dönem fiyatıyla cep yakan yumurta Mayıs iki bin yirmi beş itibarıyla ulaşılabilir hale geldi. iki yüz elli üç yüz lira bandını gören yumurta şimdilerde yüz otuz ila yüz altmış lira bandına kadar gerilemiş durumda.
Markette şu anda yüzde seksen bu fiyatlardan, yani ucuz fiyatlardan yüz altmış yüz yetmiş liradan satışlara sunuldu. Marketlerde görebilirsiniz. Çoklu marketlerde yüz yirmi beş T L'ye kadar fiyatlar düştü.
İhracat kısıtlamaları da iç piyasayı rahatlattı. Ürün fazlası yurt içine yöneldi. Bu da fiyatları aşağı çekti. Uzmanlara göre yumurtadaki bu düşüş geçici olabilir.
İhracat pazarında bir duraksama dönemine girdik sıcak havayla birlikte. Bu nedenle aslında planlanan üretim elde kalan mallara dönüşü, sıcak havaların etkisiyle de bundan dolayı fiyatlar dönemsel olarak bir miktar düşüş gösterse de bu uzun ve istikrarlı devam etmeyecektir. Dolayısıyla havaların soğuması ile birlikte Eylül ayında okulların açılması ile birlikte fiyatların yine yükseleceğini göreceğiz.
Yumurta üreticileri ise temkinli. Yeni döneme hazırlık yapılıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.